Selam. Bugün senin için hazırladığımız özel bir analizle karşındayım. Konumuz Yay burcu ve özellikle Eylül 2025'teki finansal durumu. Şimdi önümdeki notlara ve senin paylaştığın verilere baktığımda bu ay yaylar için bayağı hareketli geçecek gibi. Hatta bir yol ayrımı bile olabilir. Gel bakalım bu finansal dönemmeç ne anlama geliyor? Şöyle bir derinlemesine bakalım beraber.
Merhaba, evet aynen öyle. Eylül ayı senin için finansal açıdan oldukça dinamik bir dönem vaat ediyor gibi görünüyor. Elimdeki verilere göre bir yandan güzel fırsatlar var, yeni kapılar açılabilir ama diğer yandan da dikkatli olunması gereken, hani potansiyel risk taşıyan alanlar da var. Bizim amacımız da burada bu verilerden yola çıkarak sana en net resmi sunmak, hem potansiyeli hem de riskleri anlamana yardımcı olmak yani.
Harika. O zaman hemen dalalım konuya. Neden bu ay böyle bir dönüm noktası olarak görünüyor? Senenin notlarında da vardı sanırım, bir süredir devam eden o finansal belirsizlikler sanki bu ay biraz daha netleşiyor, değil mi? Yay burcunun o meşhur iyimserliği, yeni şeyler keşfetme arzusu anladığım kadarıyla finansal kararlara da yansıyacak bu ay. Ama işin ilginç tarafı, analizler diyor ki bu sadece para kazanmakla ilgili değil, aynı zamanda parayı nasıl yönettiğinle ilgili bir test olacak. Neredeyse bir finansal farkındalık ayı gibi bir şey mi bu?
Evet, finansal farkındalık ayı. Bu tanım bence çok oturdu. İyimserlik güzel tabii, keşfetme arzusu da öyle. Bunlar iyi itici güçler. Ama elimdeki verilere bakınca bu ay atılacak adımların dürtüsel olmaması gerekiyor. Daha çok stratejik, iyi düşünülmüş adımlar olmalı. Yani o maceraperest ruhu finansa taşırken planlamayı unutmamak lazım. Gelir kaynaklarını çeşitlendirmek için fırsatlar var, evet. Mevcut yatırımları gözden geçirmek, uzun vadeli hedefler için temel atmak, buralarda önemli potansiyeller görünüyor. Ama işte bu potansiyeli hayata geçirmek için ayakların yere sağlam basması lazım. Yani evet, fırsat çok ama hazırlıklı olanı.
Anladım, anladım. Peki bu finansal tabloda en çok ne öne çıkacak? Hani cüzdanı en çok ne etkileyecek? Verilere baktığımda sanki kariyer ve iş hayatı bu ay anahtar rolü oynuyor gibi. Burası gerçekten heyecan verici duruyor. Eylül'de terfi olabilir, zam beklentisi, yeni bir proje sorumluluğu. Bunların hepsi masada görünüyor. Bu da doğrudan gelir artıcı demek. Hatta bazıları için belki senin de aklında olan o ek iş fikri vardır ya, ya da hobi olarak başlayan bir şey, bu ay profesyonel bir kazanca dönüşebilirmiş.
Senin o bahsettiğin dijital trendlerle de uyumlu bu. Online işler, içerik üretimi falan, yeni kapılar açılabilir. Yetenekleri paraya çevirme zamanı sanki. Ne dersin?
Kesinlikle. Kariyerdeki bu hareketlilik potansiyeli gerçekten yüksek görünüyor. Özellikle astrolojik verilere baktığımızda Mars'ın konumu iş ve kariyer alanında cesur adımları, inisiyatif almayı destekliyor. Ama burada küçük bir ama var, onu da söylemek lazım. Bu fırsatları değerlendirirken sadece o anki kazanca odaklanmamak önemli. Yani gelen bir teklif çok cazip olabilir ama bunun senin uzun vadeli kariyer hedeflerinle, finansal istikrarına ne kadar uyumlu olduğunu bir tartmak gerek. Kısa vadede çok parlak görünen bir şey yerine sana daha çok gelişim sunacak, kalıcı bağlantılar kurmanı sağlayacak bir yol belki daha değerlidir. İş değişikliği düşünüyorsan evet, araştırma yapmak, görüşmeler yapmak için uygun bir zaman. Ama son kararı hemen verme. Yan gelirler konusu da çok önemli. Dediğin gibi bu dönemde başlayacak ufacık bir ek iş bile ileride büyük fark yaratabilir.
Ya yatırım tarafı, orada durumlar nasıl? Elimdeki verilere göre Eylül ayı mevcut yatırımları bir elden geçirme, belki yeni stratejiler kurma ayı olacakmış. Gayrimenkul, döviz gibi daha geleneksel, hani daha uzun vadeli görünen araçlara bir yönelim olabilir mi sence? Hani yayın o anlık heyecan arayışından biraz farklı bir durum bu sanki. Ama tabii yay burcunun doğasındaki o hadi hemen olsun bitsin tavrıyla biraz çelişmiyor mu bu durum? Biraz sabır gerektiriyor sanki.
İşte tam da o noktaya dikkat çekmek gerekiyor aslında. Evet, uzun vadeli, daha stabil görünen yatırımlar gündeme gelebilir, doğru. Ama özellikle Venüs'ün geri hareketi var bu dönemde. Bu da finansal değerleri, harcamaları tekrar gözden geçirme eğilimi getirir. Bu yüzden spekülatif piyasalardaki ani, yüksek kazanç vaatlerine karşı ekstra dikkatli olmak lazım. Hani kısa yoldan köşeyi dönme formülü gibi sunulan şeyler var ya, kaynağı belirsiz projeler. Onlara karşı çok ama çok temkinli olmak gerekiyor. Bu tür adımlar özellikle bu ay ciddi kayıplara yol açabilir. Veriler de onu söylüyor zaten. Aceleci davranmak yerine ya bir bilene danışmak ya da kendi detaylı araştırmanı yapmak en iyisi. Jüpiter'in olumlu bir etkisi var. Evet, uzun vadeli büyümeyi destekliyor ama bu etkiyi sağlam temeller üzerine kurmak lazım. Yani duygusal kararlardan kaçınmak gerek. Mesela bir arkadaşın söyledi diye hemen bir şeye atlamak gibi. Bunlar riskli. Ayrıca bu dönem borçları yapılandırmak veya kapatmak için de uygun bir zaman olabilir. Finansal olarak bir nefes aldırabilir bu.
Anladım. Yatırımlarda temkinli olmak şart diyorsun. Peki, geldik en hassas konuya. Harcamalar. İşte burası Yay burcunun o cömert, biraz da keyfine düşkün yanının sınanacağı yer olabilir.
Baktığım notlara göre sosyalleşme harcamaları, seyahatler, kendine ayırdığın bütçe Eylül'de biraz aşılabilirmiş. Özellikle ayın ilk yarısında evle ilgili beklenmedik masraflar çıkabilirmiş. Belki bir tadilat, belki yeni bir eşya. Hani yayın meşhur Carpe Diem felsefesi var ya, anı yaşa. Bu ay onu biraz Carpe Budget yani bütçeyi yaşa olarak güncellemek gerekebilir sanki. Ne dersin? Harcamaları bir kenara not etmek falan işe yarar mı bu dönemde?
Carpe Budget, evet, bence bu ayın mottosu kesinlikle bu olabilir. Harcama disiplini gerçekten çok kritik. Beklenmedik giderler, özellikle evle ilgili olanlar, bütün planları alt üst edebilir. Gereksiz görünen lükslerden ya da o anki hevesle yapılan alışverişlerden kaçınmak önemli. Aslında sadece büyük harcamalar da değil, senin de dediğin gibi o küçük ama sürekli tekrarlanan şeyler, dışarıda içilen kahveler, kullanmadığın abonelikler, sık sık dışarıda yemek, bunlar ay sonunda toplanınca ciddi bir rakam tutabiliyor. Gelir artışı potansiyelinin olduğu bir ayda aynı zamanda birikime başlamak veya mevcut birikimi arttırmak için de çok uygun bir zaman. Kendine net finansal hedefler koymak, ne bileyim bir seyahat fonu, bir ev peşinatı ya da sadece acil durumlar için bir güvence, bu harcama isteğini kontrol altına almada yardımcı olabilir. Yani o cömertliği sadece dışarıya değil, biraz da kendi geleceğine yöneltmek daha mantıklı olabilir bu ay. Bu arada bu tür finansal ipuçları hoşuna gidiyorsa, daha fazlasını konuşmamızı istersen belki yorumlarda bize belirtebilirsin. Hatta kanala abone olmayı da düşünebilirsin belki.
Geleceğe yatırım demişken bir de aile ve ortak kaynaklar meselesi var. O da gündemdeymiş. Verilere göre Eylül'de miras konusu, aileden gelebilecek bir finansal destek ya da ortak bir malın satışı gibi durumlar olabilir. Kulağa hoş geliyor tabii, bir yerden para gelme ihtimali. Ama bu parayı yönetmek de ayrı bir beceri gerektirir herhalde, değil mi? Yani kolay gelen para kolay yönetilir mi yoksa daha mı zor olur?
Kesinlikle. Bu tür beklenmedik gelirler o an için bir rahatlama sağlar ama plansız harcanırsa çok çabuk tükenir. Hani kolay gelen kolay gider derler ya, onu akılda tutmak lazım. Eğer bu kaynak bir yatırıma dönüşecekse yine aynı prensipler geçerli. Acele etme, araştır, sağlam adım at. Eğer ortaklaşa yürütülen bir iş varsa veya paylaşılan finansal kaynaklar söz konusuysa, mesela eşinle ya da iş ortağınla, bu ay finansal konuları açıkça konuşmak, masaya yatırmak, şeffaf olmak ve eğer varsa pürüzleri gidermek için çok uygun bir zaman.
Finansal şeffaflık ilişkilerin sağlığı açısından da çok önemli zaten. Aile içinde borç alıp verme gibi durumlar olursa da ne kadar yakın olursanız olun, koşulları netleştirmek, belki basitçe yazılı bir şeye dökmek, ileride çıkabilecek tatsızlıkları önleyebilir.
Anlaşıldı. Yani her alanda bir denge, bir dikkat gerekiyor bu ay. Fırsatlar kadar riskler de var dedik. Özellikle senin de baktığın verilerde ani ve düşünülmeden verilen kararların finansal kayıplara yol açabileceği uyarısı çok netti. Böyle çok hızlı zenginlik vaat eden, çok parlak görünen projelere karşı bir dur bakalım demek lazım anlaşılan. O meşhur sözü hatırlamakta fayda var. Parlayan her şey altın değildir. Bu ay finansal kararlarda bu sözü bir motto yapmak lazım galiba. Başka ne gibi potansiyel tuzaklar var, nelere dikkat etmek gerek?
Oo, söz. Evet, bu ayın anahtarı olabilir gerçekten. En büyük risklerden biri, Yay burcunun o doğal iyimserliğini gerçekçilikten biraz kopuk bir beklentiye dönüştürmesi. Büyük bir finansal karar almadan önce sadece ne kadar kazanırım diye değil, ne kadar kaybedebilirim diye de düşünmek lazım. Olası riskleri, en kötü senaryoyu değerlendirmek şart. Bir diğer önemli risk, başkalarının tavsiyelerine ne kadar güvendiğin. İnsanlar olursa olsun sorgusuz sualsiz uymak. Çünkü herkesin finansal durumu farklı, risk algısı farklı, hedefleri farklı. Senin için doğru olan başkası için yanlış olabilir. O yüzden kendi analizini yapmak, kendi mantığını dinlemek çok kritik. Son olarak kredi kartı kullanımı. Onu kontrol altında tutmak ve gereksiz yere yeni borç altına girmemek de önemli. Kolay kredi imkanları cazip gelebilir ama geri ödemesi bütçeni uzun süre zorlayabilir. Dengeli ve sürdürülebilir bir finansal yapı kurmak öncelikli olmalı.
Evet. Tabloya şöyle bir bütün olarak bakınca Eylül ayı yay burçları için finansal anlamda gerçekten bir dönüm noktası gibi. Çok net. Bir yanda kariyerde ilerleme fırsatları var, gelir artışı potansiyeli, yeni başlangıçlar, bunlar heyecan verici. Diğer yanda ise yatırımlarda daha seçici olmak lazım, harcamalarda disiplin gerekiyor ve ani kararlardan kaçınmak şart. Yani özetle senin de dediğin gibi Eylül ayı yaylar için sanki bir ayağı gazda, bir ayağı frende ilerlemeyi gerektiren bir ay olacak.
Çok güzel özetledin. Aynen öyle. Akıllıca planlanmış adımlar, uzun vadeye odaklanan sağlam temelli yatırımlar ve bilinçli harcama alışkanlıkları. Bunlar bu ayı finansal açıdan pozitife çevirebilir. Özellikle o kariyer alanındaki potansiyel eğer doğru değerlendirilirse cüzdana doğrudan yansıyabilir. Anahtar nokta, yayın o enerjisini, iyimserliğini alıp bunu gerçekçi bir planlama ve stratejiyle birleştirmek.
Venüs geri hareketinin yaratabileceği o kafa karışıklığına karşı dikkatli olurken, Mars ve Jüpiter'in verdiği itici gücü de doğru yönde kullanmak gerekiyor. Yani bu ay mesele sadece ne kadar kazandığın değil, asıl mesele kazandığını ne kadar akıllıca değerlendirdiğin olacak.
Peki sen şimdi bu analizi dinledin. Aklında neler canlandı? Eylül ayında finansal olarak hangi alana daha çok odaklanmayı düşünüyorsun? Kariyerindeki o parlama fırsatları mı daha cazip geldi sana? Yoksa dur bakalım önce şu bütçeyi bir dengeleyeyim, harcamaları kontrol altına alayım mı diyorsun? Belki de bu analiz senin için yeni bir birikim hedefi, belki bir yatırım hedefi belirlemek için bir işaret olmuştur. Bu konular üzerine ne düşündüğünü istersen yorumlarda bizimle paylaşabilirsin.
Elimizdeki veriler bu analiz sana bir bakış açısı sunuyor, olası yolları gösteriyor. Bir harita gibi düşünebilirsin. Ama şunu unutma, en sağlam yatırım her zaman kendine ve kendi gelişimine yaptığın yatırımdır. Finansal hedefler belirlerken kendini bilgiyle, beceriyle donatmayı da ihmal etme. Peki senin için bu ay kendine finansal olarak yatırım yapmak tam olarak ne anlama geliyor? Sadece para biriktirmek mi? Yoksa belki yeni bir şey öğrenmek mi? Veya sağlığına daha çok dikkat etmek mi? Belki bunun üzerine biraz düşünmek istersin.